Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta YouTuber'ların yaptığı şeyleri yapmaya çalışacağım. Ee, bu videoyla e, abone olmayı, like atmayı ve ne yapıyorsanız yapın. Neyse başlayalım. İlk önce rütbe yükseltmeyi yapacağım Crow'la beraber. Bir yirmi iki kademeye yapabilirim ya da bilmiyorum. Az ilerleteceğim yeter bana. Daha çok şeyimiz var. O zaman başlayalım. Burada arkadaşlarım var. Siz de beni arkadaşlık olarak et, et, ekleyebilip şey yapabilirsiniz. Oynayabiliriz beraber. Video çekebiliriz. Kodum bu arkadaşlar. Kodumu böyle durdurup hemen yazabilirsiniz. Ben buradan bir çıkmadan önce şurayı bir ayarlayayım. Buraya arkadaşlar oynayacağım karakter olan Crow nerede? Çok karakterim vardı onun. Bir tane videomuzda da Brawl Pass Plus alacağız arkadaşlar. Ee, şu sezon gelsin öyle alacağız. üç gün sonra yeni bir video yayınlayacağım. O zaman hemen başlayalım. Serseri Mortis'la. Ben bu kostümü almak istiyorum. Çok güzel çünkü. Hemen şöyle yükleri kıralım. İlk önce yükler en önemlisi. Hesaplaşmaların en önemlisi Edgar üstüme atlayacak. Atlarsan yavaşlatma şeyim var. Atlarsan yavaşlatma şeyim var. Diyemezsin o yüzden. Dynamike. Dynamike var. Daha altı savaşçı var ya. Ben de bir tane yük toplayabilirdim. Sakın dondurma öyle beni. Yeah. Ah. Ne adamın çok azdı. Ekranı görün arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Çok büyük bir hata yapmıştım. Adam kaçmak istedi. Hiper şarjım da dolmak üzere. Bu arkadaşlar Brawl Stars'ın ilk videosu. İkinci videolar yayınlayacağım. Serseri Mortis arkadaş olmak istiyor. Yeah. Şu Edgar atlar üstümüze şimdi. Zehirde kaldı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Zehirde kaldın. Ben şimdi seni zehirleyeyim, ondan sonra gör. Bir daha Edgar'a bulaşmayacağım. Neyse. Şunu Star Drop açmamız lazım. Bir tane şu az kaldı. Görevlerimize bakalım. Görev yapmayacağım tabii ki de. Niye baktıysam. Knockout oynayacağım. Edgar var. Bizim Poco hiper şarjlı. Hiper şarjı yeni gelen. Oradaki bo kötü. Edgar üstüme atladığı anda yavaşlatıcı yapacağım. Arkadaşlar siz de hangi karakterle oynamamı istediğiniz karakterleri bana söyleyin. Ben eğer diğer videolarımda yaparım. Diğer videolarımda o, o karakterleri yapmaya çalışacağım. Onlarla birinci olmaya çalışacağım. Bu eli kazandık. Şimdi ikinci turumuz. Birkaç el daha oynayacağız. Ondan sonra hemen diğer şeylere geçmeye başlayacağız. Edgar üstüme atlama Edgar. Ben öldüm, izliyorum. İnşallah bu eli kaybederiz de. Ondan sonra ben doğarım. Kaybetmeyeceğiz. Üstüme atlarsa ama fena olacak. Oo. Yani bu çok kas, kasmayacağım. O yüzden daha işimiz uzun çünkü. Birazcık ilerlettik, tamam. Şimdi Duello deyince aklınıza hangi şey geliyor? Hemen gidelim. Bakalım karşıda kimler var. Shelly yok değil mi? Shelly yok. Tamam. Güzel. Tara da kötü ya.
Ne yapacağımı az çok anlamışsınızdır. Teke üç yapacağım. Ama ilk önce ultinin dolmasını istiyorum. Ultisi can verir yani. Can kaybedersem en azından şey olur diye düşünüyordum. Az canının dolmasını bekleyeceğim. Hala ultisi var. Ultisini ben de harcasın, en, en sona Mortis'i harcayamaz. Tamam. Evet. Başlıyoruz. Uzaktan sana kötü olur. Yapana kadar oynayacağım bu, bunları. Böyle şeyleri yapana kadar oynayacağım şu an. Ya adamın ultisini hiç sevmiyorum. Üçünü tek de aldım. Gitsin lan. Ya uzaklaş ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır öldük. Bunu niye Mortis'le yapıyorsam? Şuradaki karakteri değiştiriyorum. Kim yapsam? Miliko. Savaşmayacağım zaten o yüzden. Düşük bir karakter seçeyim de hani kolay kişiler gelsin de. Shelly yok değil mi? Gene. Evet, güzel. Eğer Shelly olsaydı çok kötü olacaktı. Yakından güzel vuruyor çünkü. Şu Frank eğer aksesuar varsa, aksesuar çekme şeyi ise sakın ölür bir daha. Öldür. Yes, kaybettim, öldü, öldürebilirdim. Ultim doldu, şimdi her türlü öleceğim. Gel. Öldür. Şimdi ama ben seni öldüreceğim. Ultisi doldu da. Ne kadar can gittiyse bu sayesinde işte öyle kazanacağım. Öldüreceğim. Ultisini basacak. Ne dedim ben ama? Ne dedim ben ama? Güzel öldürdük. Frank'in inşallah aksesuarı yoktur. Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Çünkü beş bin vuruyor bazen. beş bin de biliyorsunuz benim sekiz bin canım var. Tahmin ettiğim gibi. Aksesuarı oymuş. Hayır, hayır, hayır. Tek vuruşluk can.